Ali Saydam, Türkiye'yi okumak. Araştırma şirketi AREDA'nın altı yıldır aylık olarak yayınladığı sosyometresini takip etmeye özen gösteririz. Her ne kadar iktidar yanlısıymış gibi algılandıkları iddia edilse de, Türkiye'de adalet sistemine güven ve benzeri temalardaki araştırmalarda ortaya koydukları sonuçlarla aldıkları objektif pozisyonu defaatle kanıtlamışlardır. Son olarak Kıbrıs'taki seçimlerden önce yaptıkları kamuoyu yoklamasında da hem sonucu doğru tahlil ederek hem de bunu Sözcü gazetesine göre Türkiye'den ve Kıbrıs'tan tek bilen araştırmacılar olarak yetkinliklerini bir kez daha göstermişler. Ülke gündeminin yanı sıra toplumsal değerlere, normlara, kurumlara, ilişkilere, algılara, beklentilere ve tutumlara odaklı sosyometre, iletişimciler, sosyologlar, siyasetçiler için son derece gerekli ve yalın bir kaynak sunuyor. Bencelerle başlayan cümleler kurmadan önce Türkiye'nin ne düşündüğünü, ne istediğini anlamak için Eylül iki bin yirmi beş raporuna bir göz atmakta yarar olabilir. Araştırma sonuçları ve bizim onlara yorumlarımız şöyle. Araştırmaya göre bu pazar milletvekilliği genel seçimi olsa AK Parti'ye oy vereceklerin oranı yüzde otuz üç virgül dokuz, C H P'ye oy vereceklerin oranı yüzde otuz bir virgül yediymiş. Türkiye'nin iktidar değil muhalefet problemi olduğunun kanıtlarından biri işte bu sonuçtur. Gürsel Tekin'in mahkeme tarafından C H P İstanbul İl Başkanı olarak atanması kararını yanlış bulanların oranı yüzde elli üç virgül dokuz. Yani bizim toplum müdahaleyi sevmiyor. C H P'deki yolsuzluk iddialarının arkasında parti içi muhalefet vardır diyenlerin oranı yüzde elli üç virgül dokuz. Yakında T D K'ya hizip kelimesinin karşılığı olarak adını yazdıracak C H P bu karakter özelliğinden vazgeçmiyor. Terörsüz Türkiye sürecini doğru bulup destekleyenlerin oranı yüzde kırk dokuz virgül sekiz. Bu konuda yeterince iletişim yapılmadığı görünüyor. Kumar bağımlılığıyla mücadelede en önemli sorumluluğun ailede olduğunu savunanların oranı yüzde kırk dört. Burada da iletişim problemi var. Türkiye'de mevcut vergi sisteminin dar gelirli vatandaşlara daha fazla yük oluşturduğunu düşünenlerin oranı yüzde yetmiş dokuz virgül dokuz. Vergilendirilmiş kazanç kutsaldır düşüncesini tam olarak anlatamamışız. Önümüzdeki bir yıl içinde ekonominin kötüye gideceğini düşünenlerin oranı yüzde elli sekiz virgül sekiz. Bu veri siyasi parti tercihiyle çelişiyor. Ekonominin en büyük belası olarak enflasyonu gösterenlerin oranı yüzde elli sekiz virgül dört. Halk durumun farkında. Suriye'nin yeniden yapılanma sürecinin Türkiye lehine ilerlemediğini düşünenlerin oranı yüzde elli dokuz virgül bir. Yine bir iletişim yönetimi sorunu. C H P'li belediyelerdeki yolsuzluk iddialarının hepsi doğrudur diyenlerin oranı yüzde otuz yedi. Adaletin ve iddianamelerin gecikmesi bu algıya neden olabilir.
Her kim sana federasyon teklifiyle gelirse, K K T C Cumhurbaşkanı Tufan Erhürman seçildikten sonra yaptığı ilk açıklamada her ne kadar Türkiye ile istişare etmeksizin Kıbrıs'ta bir dış politikanın belirlenmesi bugüne kadar söz konusu olmadı, benim dönemimde de asla söz konusu olmayacak vurgusunu yapmış olsa da iki devletli çözümün Kıbrıs Türkleri için gerçekçi bir yaklaşım olmadığını, onun yerine federasyon temelli bir modeli savunduğunu bilmeyen yok. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin K K T C seçimlerinin hemen arkasından yaptığı açıklamalardaki heyecan ve duyarlılığı bu bağlamda algılamak ve anlamak gerekir. Meselenin demokratik haklarla ve sandığa saygıyla alakası hiç yoktur. Zira mesele vatan meselesidir, millet meselesidir, beka meselesidir, güvenlik meselesidir, onur ve şeref meselesidir. Kıbrıs'ta egemen eşitliğe dayalı iki devletli çözüme kapalı duran ve federasyon özlemlerine yeşil ışık yakan bir siyasi zihniyet ve iradenin, geçmişin acı ve ızdırap veren olaylarını tekrar canlandırma ihtimali yabana atılamaması gereken yakın bir tehdittir. Kıbrıs bir adadan çok daha ötesidir. Kıbrıs, Doğu Akdeniz'deki sancak, Türk milletinin can damarı, Türk istiklal ve varoluş ruhunun siyasi, stratejik ve jeopolitik misyonudur. Kıbrıs'ın güvenliği ve geleceği, Türkiye Cumhuriyeti'nin güvenlik ve geleceğiyle bir ve aynıdır. Bu kapsamda Kıbrıs Türktür, hep de böyle kalacaktır. Öte yandan emekli Büyükelçi Selim Kuneralp, pazar günü X hesabından bir mesaj paylaşmış. Bir zamanlar temel görevi, Türkiye'nin tezlerini yurt dışında anlatmak, çıkarlarını korumak olan emekli büyükelçi şöyle diyor. Kıbrıs Türk halkı bugün Ankara'dan dayatılmaya çalışan ve kendi kültürle geleneklerine tamamen yabancı olan İslami toplum modelini, ayrıca da son yıllarda takip edilen ve sadece tecritleri ebedileştirecek çözümsüzlük modelini reddetti. Türkiye'den bağımsızlığını ilan etti. Yolu açık olsun. Umarım Ankara bir bedel ödetmeye kalkmaz. Son günlerde Kıbrıs konusunda olup bitenler bize Baba filminden bir sahneyi hatırlattı. Baba, Don Corleone oğlu Michael'a der ki, her kim ki sana Barzini, düşman ile toplantı teklif ederse hain odur. Aslında konu Kıbrıs meselesi değil, A B D'nin kuklaları Yunanistan ve İsrail'i kullanarak Akdeniz'e hakim olma, mavi vatanı yok etme meselesidir. Bu çerçevede Baba filminin ünlü repliğini bir de Kıbrıs adası eksenli okumak, Türkiye'deki muhalefet ve K K T C'deki iktidarın yaklaşımı konusundaki değerlendirmemizi netleştirebilir. İletişimin hınzır çocuğu. İletişim çalışmalarında sadece dikkat çekmek, kendine baktırmak için, ilginç olmak için çaba harcayanları çoğunlukla eleştiririz.
Çünkü bu tür işler bilinirliğe belki ancak iletişimin nihai hedefi olan itibarı yükseltmeye hizmet etmezler. O, size baksın diye en acayip işlere kalkıştığınız hedef kitle size bakar bakmasına ama aynı hızla kafasını çevirmeyi de ihmal etmez. Üstelik deneyimler bize gösteriyor ki ilginç olana ulaşmak için şeytanla işbirliği yapmak da şarttır. Sonuçsa emek, zaman ve para kaybının yanı sıra bir de evdeki bulgurdan yani mevcut itibardan da olmaktır. Ancak sosyal medya denen mecra gerek hedef kitlesi, gerek kendi doğası, gerekse de orada kabul görmüş tone of voice, iletişim tonu açısından içinde şeytanı barındırmıyorsa ilginçliklere de müsaittir. Örneğin gerçek zamanlı pazarlama, Real Time Marketing, R T M denilen yöntem bu konuda biçilmiş kaftandır. Sabancı Üniversitesi Yönetici Geliştirme Biriminin internet sayfasında şöyle tanımlanıyor. Gerçek zamanlı pazarlama, markaların olaylara, trendlere, sosyal medya etkileşimlerine ve diğer anlık gelişmelere hızlı bir şekilde tepki vererek pazarlama stratejilerini şekillendirmesidir. Bu strateji, markaların hedef kitleleriyle anında iletişim kurmalarını ve mevcut eğilimleri fırsata dönüştürmelerini sağlar. Rey Sigorta bir sosyal medya postu paylaşmış ve ilginçliği tuzaklarına düşmeden sağlamış. Tamamen yazıdan oluşan görselde ili puntolarla şu sözler yer alıyor. Olur mu? Olur! Altta da küçük bir not. Olmaz demeyin, hırsızlığa karşı evinizi ve iş yerinizi güvence altına alın. Bu mesaj, iletişimde emir kipinin riskli olduğu gerçeği bir yana tutulursa, anında üretim için iyi bir örnek. Gerçek zamanlı pazarlama kapsamındaki bu postta olur kelimesiyle bir yandan olur denilirken, diğer yandan da Louvre Müzesi'ndeki hırsızlık olayı hatırlatılıyor. Ara sıra böyle hınzırlıklara başvurmakta sakınca yok. Tabii bir de Almanların Schadenfreude, başkasının ızdırabından keyif almak, yararlanmak dedikleri, ancak bizde düşene bir tekme daha vurmak gibi anlaşılabilen tuzak konusunda da temkinli olmak gerekir. Gözümüz yollarda kaldı. Garanti B B V A ve Turmepa işbirliğiyle Marmara Denizi'ni iklim değişikliğine karşı dirençli hale getirmek amacıyla yürütülen Mavi Nefes projesinin ilk deneme dalışına Garanti B B V A Sualtı Dalış Kulübü, Turmepa ve bilim insanları katılmış. Bu kapsamda İstanbul Üniversitesi'nin geliştirdiği yeni bir müsilaj temizleme tekniği de kullanılmış. Doçent Doktor Cem Dalyan liderliğinde Burgazada açıklarında atılan bu ilk adımda elde edilen bulgular bir sonraki fazın bilimsel değerlendirmelerine temel oluşturmak üzere kayıt altına alınmış.
Aslında proje yeni değilmiş. iki bin yirmi bir yılından bu yana yürütülüyormuş. Gerekli olanı yapana, topluma, çevreye katkı sağlayana neden yaptın denilmez ama neden geç kaldın bal gibi denilir. Hele ki müsilaj gibi yalnızca İstanbulluları değil, çevre bilincine sahip herkesi rahatsız eden, ilgilendiren bir konuysa. Umarız bundan sonra projede gösterilen emek ve itina işin iletişiminden esirgenmez. Ali Saydam.